Evet değerli seyirciler, bugün Rusya'da şirket kuruluşlarını konuşacağız. Bu konuda oldukça tecrübeli bir isimle birlikteyiz. Sayın Hüseyin Telek yaklaşık yirmi altı senedir Rusya'da çeşitli sektörlerde yöneticilik yapmış, inşaat sektörü, danışmanlık konuları, muhasebe, şirket kuruluşları gibi konularda oldukça tecrübesi bulunan bir isim. Şu anda Golden Financial Services'ta mali müşavir olarak görev yapıyor. Kendisine yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hüseyin Bey, ben ilk sorumla başlamak istiyorum. Şimdi şunu görüyoruz, genelde Rusya'da şirket kurarken insanlar genelde limited şirketleri tercih ediyorlar. Bunun sebebi nedir acaba?
Evet. E, limited şirketin Rusya'da tercih sebebinin en belirgin e, sebebi diğer tür şirketlere göre e, hem avantajları hem kuruluşunda kolaylıklar var. Hem şahıs şirketlerine veya diğer e, hukuki yapı olan anonim şirkete göre daha kolay kurulabiliyorlar. sekiz on günde oluşturulabilen bir hukuki yapı.
Evet.
E, şahıs şirketlerine göre avantajları, e, şahıs şirketlerinde insanlar tüm mal varlıklarıyla sorumlular. Limited şirket kurulduğu takdirde sermaye paylarıyla sınırlı bir sorumlulukları söz konusu.
Hı hı.
Anonim şirketlere göre de hem kuruluşları hem kapanışları konusunda çok e, kolaylıklar sağlanıyor. İşte hisse registrasyonları, e, denetim, mecburi olan denetim kurulları, yönetim kurulları, audit e, raporları gibi e, vesaire işlemlere katlanmıyorlar limited şirketler. E, bunlar zorunlu değil. E, sekiz on günde kurulabilen ve elli tane gerçek kişiye veya tüzel kişilik itibariyle ortak kabul eden bir hukuki yapı. E, herkesin işine daha kolay geliyor.
Hı hı.
E, sekiz on gün içinde bir şirketiniz oluyor. Şu anda yaptığımız kurum, kuruluşların yüzde doksandan fazlası limited şirket statüsünde. Kısaca olay bu.
Evet. Ee, ben ikinci sorumu şu şekilde sormak istiyorum. Şimdi e, genel olarak tabii Rusya'yı bilmeyen birçok yatırımcı e, Rusya'daki yatırım imkanlarından faydalanmak, Rusya'yla iş yapmak üzere e, şirket kurmayı düşünüyorlar ve e, belirttiğiniz gibi limited şirketler e, tercih ediliyor. Peki limited şirket kurmak için e, neler gerekiyor? Ne yapmak, nasıl bir prosedür izlemek gerekiyor Hüseyin Bey?
Evet, e, limited şirketi kurmak için <clears throat> önce kuracak insanların gerçek veya tüzel kişilerin belirlenmesi lazım. E, limited şirketler tek gerçek kişiyle kurulabileceği gibi elli kişiye kadar da e, kurulması mümkün olan, elli ortaklı bir yapıya kadar da kurulması mümkün olan bir şirket türü. E, tüzel kişilikler için de geçerli bu. Yabancı veya yerli tüzel kişiler e, tek başlarına veya birleşerek bir limited şirket teşkil edebiliyorlar. E, ancak e, limited şirketin kurucusu bir tüzel kişi ise, burada ufak bir ayrıntı var. E, ve limited şirketi kurmak isteyen tüzel kişi tek ortaklı ise e, buna yasalar cevaz vermiyor. E, eğer tek ortaklı bir hukuk tüzel kişilik Rusya'ya gelip bir limited şirket kurmak istiyorsa yanına mutlaka e, hisse oranına bakılmaksızın bir gerçek veya tüzel kişi daha katılması gerekiyor. E, bunun için biz genellikle e, tek ortaklı yabancı tüzel kişiliklerin Rusya'da bir şirket, limited şirket kurmak istemeleri halinde o gerçek kişi ortağı tüzel kişinin yanına yamıyoruz. Yani hem tüzel kişinin sahip olduğu hem de kendisinin gerçek kişi olarak ortak olduğu bir limited şirket oluşmasını sağlıyoruz. Ee, bunun nesi e, lazım? Eğer bir kişi bir şirket, limited şirket kurmak istiyorsa sadece pasaportunun tercümeli, Rusça tercümeli ve noter tasdikli bize gönderilmesi yetiyor. Ha, bunun dışında tabii ki formaliteler var ama e, gerçek kişinin sadece pasaportuyla bu işe başlaması mümkün. E, tüzel kişilik olduğu takdirde şirketin sahibi onun e, bulunduğu ülkedeki tüm kuruluşuna ve o kuruluş e, statüsündeki tadillere, değişikliklere ilişkin tüm resmi evrakları toparlaması, ticaret sicil gazetelerinin, özellikle bizim Türkiye için söylüyorum, ticaret sicil gazetelerinin tercümesi, apostili ve noter tasdiki gerekiyor. Ee, kurulacak şirketin e, sermayesinin belirlenmesi lazım. E, bu sermaye limiti var. E, on bin ruble asgari tutar olarak. Bu da yaklaşık bin Türk lirasına tekabül eden bir miktar. E, yeterli mi? Vallahi çok fazla yeterli olup olmadığına bakılmaksızın on bin ruble sermaye ile milyar dolarlık e, şirketleri, e, milyar dolarlık ciro üreten şirketleri kurabiliyorsunuz. E, yasal bir engel söz konusu değil. E, kurulacak şirketimiz için mutlaka bir yasal adres temin etmek zorunlu. E, bu yasal adreste de e, Fiilen bulunmak gereği var. E, şirketin kuruluşu için yasal adresin sahibi olan firmadan bir daha ortada şirket olmadığı için sahip olan firmadan ofisin veya deponun sahibi olan şirketten bir garanti mektubu alınıyor. Kurulması düşünülen, planlanan şu limited şirket için ben şu bağımsız bölümü kiralamayı taahhüt ediyorum, garanti ediyorum gibi ve e, o bağımsız bölümün sahibi olduğunu belirten tapusunun fotokopisini de bizim e, limited şirket kuruluş müracaatına eklememiz gerekiyor. E, şirketin faaliyet konularının belirtilmesi lazım. Bu konuda e, gerçek faaliyet konusunun e, ilk sıraya yazılması gerekiyor. Yani bizim e, girişimcilerden edindiğim tecrübe şu, e, bizim faaliyet konumuza her şeyi yazalım arkadaş. Yani inşaat da yazalım, ticaret de yazalım, yaş meyve sebze de yazalım. Her şeyi yazmak isterler ama e, gerçek faaliyetin başlaması için ne öngörülüyorsa onu birinci sıraya yazıp ilk faturayı da o anlamda kesmek e, büyük bir ciddiyet katıyor olaya. Onun için faaliyet konularının belirlenmesi önemli. E, Rus mevzuatına göre bir ana sözleşme, üstav dediğimiz, tüzük dediğimiz bir belgenin hazırlanması gerekiyor. E, olayın biraz e, can alıcı noktası burası aslında. Şirketin kuruluşundaki ana damar e, üstava, tüzüğe nelerin yazılması gerektiği konusunda ortak veya ortakların düşünmeleri, bunu iyi etüt etmeleri gerekir. E, çünkü burada yazılmayan e, konular için sadece limited şirketler yasasına göre hareket edilir. E, yasaya göre hareket edildiği zaman da sizin e, şirket kurucusu olarak baştan düşünmediğiniz bazı konularda zarar görmeniz söz konusu olabilir. Bu anlamda tüzüğün, üstavın hazırlanması konusunda biraz e, dikkatli olmak lazım geldiğine inanıyoruz. E, şirketin e, uyması gereken vergi türünü seçmemiz lazım. Gerçek veya götürü usulde vergilendirilme Rusya'da kabil. E, her iş kolu için değil ama bazı iş kolları için bu mümkün. E, bunun belirlenmesi lazım. E, şirket ortaklarının, ortak veya ortaklarının şirketin kuruluşu için bir karar alması lazım. Bunlar bildiğiniz gibi Rusya'da olacağı için hepsinin Rusça düzenlenmesi lazım belgelerin. E, bir başvuru formu, e, şirket kurmak için alınan karar e, ve üstavımız, tüzüğümüzle birlikte şirket ortak veya ortaklarının notere başvurmaları, onun huzurunda imza atılması e, gerekiyor.
Buraya kadar olan bu işlemlerden sonra noter tasdikini yapıyor. Verilen evraklara göre onayını veriyor. Bundan sonra iki yöntem var. Ya evrakları noterde bırakıyorsunuz, noter aracılığıyla devlet sicil numarasını ve vergi numarasını almak için noter vasıtasıyla gönderim yapılıyor elektronik olarak, elektronik ortamda. Ya da siz noterden onaylanmış tüm evrakları elden teslim alıp e, ilgili vergi dairesine giderek e, numara almak için şahsen genel müdür, atanan genel müdürle birlikte müracaat ediyorsunuz. E, şirketin kuruluşu bu evrakların tesliminden sonra beş iş günü içinde gerçekleşiyor. Size e, noterden veya e, vergi dairesinden gelen bildirime göre şirketinizin kuruluş evrakını gidip teslim alıyorsunuz. Bundan sonra yapılması gereken bazı işlemler daha var tabii. Sadece şirket vergi dairesine müracaatla O G R N dediğimiz ve I N N dediğimiz devlet sicil kaydının numarası ve e, vergi kaydının numarasını almakla olay bitmiyor. E, bunun devamını isterseniz bir anlamda izah etmiş olayım.
Evet.
E, şirketin bu numaraları içeren bir mühür yaptırması gerekiyor. E, Türkiye'den alışık olduğumuz düzende böyle kare, dikdörtgen falan değil. Bizim <laughs> mühürlerimiz e, yuvarlak bir zemin üzerine yapılması gereken mühürler. Bu zaruri, belirlenen ölçülerde e, ve üzerinde dediğim gibi devlet sicil numarasıyla e, vergi numarasını içeriyor. Şirketin adını içeriyor. İsterseniz bunu Rus alfabesine ve Latin alfabesine göre yazma şansınız var şirket ismini. E, vergi dairesinde yapılan sicil kaydı otomatik olarak işlenmesine rağmen her halükarda e, Sosyal Sigortalar Fonu'na ve Emeklilik Fonu'na giderek elden aslında o otomatik kayıt yapılmış durumda o kurumlara, resmi kurumlara. Ama mutlaka giderek elden oradan bildirimleri almak gerekiyor. Zira o bildirimler bir sonraki adımda bankada hesap açmak için veya herhangi bir ihaleye girmek için size mutlaka gerekecek. Çünkü e, o kurumlardan alınan belgeler kuruluş evrakı niteliğinde. Sadece vergi dairesinden alınan e, kuruluş evrakı değil, e, bu kayıtlar da e, kuruluş dokümanı olarak ileride işinize yarayacak. Kısaca kuruluş aşaması bu.
Ee, peki bu kuruluş prosedürlerini, işlemlerini, yani bu şirketleri kurmak isteyenler kendileri takip edebilirler mi, yapabilirler mi?
Vallahi biz e, şunu söyleyeyim, bu konuda yılların verdiği e, tecrübeye dayanarak şunu çok rahat söyleyebilirim. E, yabancı bir ülkeye gidip oradaki işlemleri bir hukuk veya mali müşavir desteği olmadan sürdürmek e, yanlış bir eğilim. Yani e, yabancı bir ülkeye gidildiğinde mutlaka konunun profesyonel, ehil kişiler tarafından e, takip edilmesi e, sizi hata yapmaktan koruyacak, işi şansa bırakmanızı önleyecektir. E, bazı problemler tüm işi rayına oturttuğunuzu zannettiğiniz dönemde ortaya çıkabilir. Başlangıçtaki bir hatanız yıllar sonra başınıza başka bir konuyla ilgili bir problem çıktığında ortaya çıkacak ve eyvah ben bunu şirketi kurarken niye düşünmedim acaba diye e, kötü hissedeceksiniz kendinizi. Onun için mutlaka ve mutlaka bu ülkeye de gelindiğinde mutlaka profesyonel bir destek alınması herkesin menfaati gereği olacaktır. Bu tip masraflardan kaçınmamak e, iyi olur diye düşünüyorum.
Evet, anlıyorum. Ee, siz biraz önce aslında ana sözleşmede özellikle bu faaliyet konusunun net olarak e, belirlenmesi gerektiğini e, vurgulamıştınız. Bu önemli bir konu. Genel olarak yani bu şirket ana sözleşmelerinde e, başka dikkat edilecek bir şey var mı? Hani ilave yapmak, e, ilave e, eklemek istediğiniz bir şey var mı Hüseyin Bey?
Şöyle söyleyeyim, özellikle Türkiye'de bu işe alışık olan insanlar, Türkiye'de şirket sahibi olan insanlar buraya geldiğinde genel müdürün yetkileri ile konuda bazı rahatsızlıklar hissederler. Çünkü limited şirketler kanununa göre genel müdür aksi belirtilmedikçe şirketin yürütme organıdır ve tüm yetkileriyle donatılmıştır. Eğer siz yetkilerine bir sınırlama getirmez, eğer onun üstünde bir kurum oluşturmazsanız, ortaklar kuruluna bazı yetkileri hissettirmezseniz, üstavda, tüzükte, her şey genel müdürün yetkisine dahil olacaktır. Onda kalacaktır yasaya göre. Halbuki Türkiye'den gelenler bazen burada yerel bir genel müdür atadıkları için huzursuz olabiliyorlar. Bunun önlemi ilk kuruluş anında üstav, tüzük düzenlenirken alınır. Yani e, tüzükte genel müdürün yetkilerini kısıcı bazı önlemler, ara organlar oluşturulabilir. Yönetim kurulu, icra kurulu gibi ara organlar oluşturma özgürlüğümüz var. Böylece bazı yetkiler dağıtılır. Bazı kişilerde daha az yetkiler oluşmasını sağlarsınız. En önemli konu, hissettirmek istediğimiz konu budur bizim. Bunun da kuruluş aşamasında yapılması menfaat gereğidir. Böylece bankadaki işlemlerin yapılması sırasında yetki karmaşası, sözleşmelerin imzalanması, şirketin borçlandırılması konusunda bazı limitler sağlanabilir.
Benim şirket kuruluş prosedürleriyle ilgili aslında sormak istediklerim bu kadardı. Sizin ilave etmek istediğiniz başka bir husus varsa onu da dinleyebiliriz Hüseyin Bey.
Ee, şöyle, e, bazı e, şirket cinslerinde, işte bazı faaliyet konularında şirketin kurulması yeterli değil, e, bazı lisanslar alınması gerekiyor.
Evet, bu da önemlidir.
Bu lisansların da işverenlerine göre devlete iş yaparken veya özel sektöre iş yaparken farklı e, lisanslar gerekebiliyor.
Doğru. Tabii.
Bunlara e, bilme, bunları bilmeleri lazım. E, mutlaka ve mutlaka biraz önce de söylediğim gibi girişimcilerimizin Rusya'ya geldiğinde mutlaka profesyonel destek almaları lazım. E, Büyükelçiliğimize gidip ticaret müşavirlerimizle görüşerek e, yapmayı düşündükleri, planladıkları konularda, e, faaliyet konularında, e, piyasa e, konusunda e, Büyükelçiliğimizden, ticaret müşavirliğimizden görüş almaları, R T İ B gibi bizim sosyal e, S T K'lardan destek alabilirler. E, mutlaka ve mutlaka şirket, demin de bahsettiğim gibi şirketin yasal adresi olarak gösterdikleri yerde fiilen bulunmaları lazım. Yoksa hiç haberleri yokken e, şirketlerinin kapanması tehlikesi var. E, resmi kurumlara yapılacak bildirimler, deklarasyonlar, beyanlar mutlaka zamanında yapılmalı. Bunun e, ciddiye alınması ve mutlaka e, bu konularda tecrübe sahibi olan insanlardan e, bu yararlanılması lazım. E, İş yapılacak taşeron tipi e, hizmet alınacak şirketlerden veya malzeme temin edilecek şirketlerden, e, şirketlerin araştırılmasının yapılması lazım. Onlardan doğacak problemlerin kendilerine yansımaması için bu araştırmanın şart olduğunu biliyoruz ve söylüyoruz. Bu konu ileride başlarına bela olabilir diye. Bunlar da hep bu piyasada bilinen ve dikkat edilmesi gereken hususlar olarak söylüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için. E, ilerideki kayıtlarda belki yeniden görüşmek üzere.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.